Evet, merhaba sevgili arkadaşlarım. dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuyla karşınızdayız. Ee, bu videoda arkadaşlar konu anlatmayacağım. Çünkü konuları anlattığım birçok konu anlatım videolarım var. Bu e, videoda nerelerden soru gelir, nereleri çalışmak gerekir, hızlıca bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yazılı videolarını zaten yükledim. Yazılı videolarını gördünüz. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Nerelerden sorular çıkar, nerelere çalışmamız gerekir? Bunlardan arkadaşlar bahsedeceğiz. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan kalemimizi de açalım. Arkadaşlar özellikle bakın ilk çağ medeniyetleri, Mezopotamya uygarlıklarımız var. Anadolu uygarlıklarımız var. Mısır uygarlığı, Çin, Hint, Roma İmparatorluğu, Büyük İskender, İran uygarlıkları, Doğu Akdeniz, Ege uygarlıkları. Yani burada birçok konu anlatım için sayfa var ama ben size nerelerden soru gelir bunu arkadaşlar ne yapacağım? Ee, göstereceğim. Şimdi öncelikle bir kere Mezopotamya'nın tanımını adınız gibi bilmeniz şart. Güneydoğu Anadolu'dan Basra Körfezi'ne kadar uzanan Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgeye iki nehir anlamına gelen Mezopotamya denir. Yani Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye Mezopotamya denir. Diğer arkadaşlar mesela e, burada olmayan birinci yazılıya ait konulardan mesela bilmeniz gereken nedir biliyor musunuz? Tarihin tanımı. Neydi? Geçmişte yaşanan insan faaliyetlerini bir, yer ve zaman göstererek, iki, neden sonuç ilişkisi içerisinde, üç, objektif bir biçimde, dört, belgelere dayalı inceleyen bilim dalına tarih denirdi. Bakın bu da sınav sorusu olarak karşınıza gelebilir. Şimdi e, Mezopotamya medeniyetlerine bakalım. Sümerliler. Zaten Sümerlileri biliyoruz. Ne yaptılar? Bakın Sümerlerin özelliklerini bilin. Yazı icat etmeleri, efendime söyleyeyim ay takvimini icat etmeleri, e, site adı verilen şehir devletlerini kurmaları, Urgakina kanunları, tarihin ilk yazılı hukuk kuralları, değil mi? Bunları bilmenizde fayda var. Yine Asurlularla ilgili bilmeniz gereken nedir? Asurluların yazıyı Anadolu'ya getirmeleri ve Anadolu'yu tarihi devirlere geçirmeleri. Babilliler, meşhur kralı Babilli, Babilli Hammurabi ne yaptı? Babil e, kanunlarını yayınladı. Bu da kısasa kısas esasına dayalı çok önemli hukuk kurallarıydı arkadaşlar.
Devam edelim. Bakın Sümerlerle ilgili biraz daha bilgi vereyim arkadaşlar. Bakın Sümerler her zaman sınavda çıkar. Bakın e, site denilen şehir devletlerinden bahsetmiş. E, Ensi ve Patesi denir bu şehir devletlerinin rahip krallarına. Efendime söyleyeyim. Bakın Zigurat tapınağı var burada. Şurada da resmi var. Bunu bilin. Zigurat'ın tapınak olduğunu bilin. E, zengin ve uygarlıkta ileri olmalarından dolayı sürekli saldırıya uğradılar. Elamlar tarafından yıkıldılar. Yazıyı icat ettiler. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Ay takvimini icat ettiler, biliyoruz. Bakın yine burada önemli özelliklerinde ilk yazıyı icat ettiklerinden bahsediyor. İlk yazılı hukuk kuralları önemli. Urgakina kanunları, buna çalışın. Urgakina kanunları yazılı da çıkar. Yine ay takvimini ve burçları icat ettikleri, bilinen ilk üretim, ilk tekerlek ve sabanın kullanımı bu tarım noktasında çok önemlidir. Buna bunu bilin arkadaşlar. Şu Akadlarla ilgili, burada Akadlarla ilgili bilmemiz gereken ilk sürekli ve düzenli orduyu kurdular. İlk büyük imparatorluğu kurdular. Bunu da bilin arkadaşlar. Elamlarla ilgili çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum yazılılarda. Babillerle ilgili bakın e, burada Hammurabi, ilk anayasa olarak bilinen Hammurabi kanunları. Bunu bilin arkadaşlar, çıkar. E, onun dışında işte Babil'in asma bahçeleri vardır. Babil Kulesi vardır. Bunlar eski dünyanın yedi harikası olarak e, ne yapılmıştır arkadaşlar? Söylenmiştir. Hammurabi kanunlarını göstermiş. Babil Kulesi, Babil'in asma bahçeleri. Şimdi Asurlar'da önemli yerler neredir? Bir kere arkadaşlar bunlar e, Asurlar Mezopotamya topluluğudur. Ninova'da ilk bilinen e, kralları Ilışma'dır. E, onun dışında Babillerin özelliklerinden şurada bakalım. Bakın diyor ki çivi yazısını Anadolu'ya Kayseri Kültepe tabletleri olarak bilinir. Getirerek Anadolu'da tarihi çağların başlamasına sebep oldular. Bilinen ilk kütüphaneyi Ninova'da kurdular. Ve ne diyor? Sahip oldukları tanrılara Asur adı veriliyor. Nemrut Dağı aslan heykelleri Asurlulara ait. Medler ve Babil toplumları Asurlulara son vermiş diyelim. Şimdi geldik arkadaşlar Anadolu uygarlıklarına. Bakın Anadolu uygarlıklarında özellikle Hititlerden birçok soru gelir. Frigyalılardan birkaç tane bilmeniz gereken şey var. Lidyalılardan bilmeniz gerekenler, İyonlardan bilmeniz gerekenler, Hattiler çok sınavlarda çıkmaz. Urartular hakkında da çok fazla bir bilgi zaten yok. Hemen Hititlerden başlayalım. Arkadaşlar Hititler'de gelebilecek yerlerden biri Hattuşaş Boğazkale. Neresidir burası arkadaşlar?
başkentleridir. Onun dışında en önemli noktalardan biri Pankuş denilen bir meclisleri var. Meclis kralın yetkilerini kısıtlayabildiği için ilk çağda meşruti monarşi, yani anayasal monarşi, işte meclisin yönetimde etkin olması e, sistemini getiren topluluk olarak bilinirler. Kraliçelerine Tavanana adı verilir. Bunu da bilin arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık yapıyorlar e, ve bu kişiler arkadaşlar tarihte bilinen ilk medeni kanunu yapıyorlar ve genelde cezaları daha insancıl, kısasa kısas değil, daha çok fidye esaslı cezaları var. Bunu da bilin arkadaşlar. Ee, burada Hattuşa, ha, geldik Friglere. Bu da önemli bir Anadolu uygarlığı. Başkentleri Gordias veya Gordion Ankara'da yer alır. Kibele isimli bereket tanrıları var. Bakın sınavlarda gelir zaman zaman. İlk hayvan hikayeleri, fabullar, hayvanların konuşturulduğu hikayeler yine buradadır. Tapates adı verilen kilimleri, işte fibula adı verilen de çengel iğneleri vardır. Kral Midas'ın mezarı da günümüze kadar ulaşmıştır arkadaşlar. Frigler hakkında bilmemiz gereken bu. Geldik Lidyalılara. Lidyalılar kesinlikle gelir sınavlarda. Bir kere Sart'tan başlayıp Ninova'ya kadar giden tarihin bilinen ilk kral yolu, ilk ticaret yolunu kurmuşlardır. Bu noktada kesinlikle kral yolu çıkar. Ee, ve bildiğiniz gibi parayı icat etmişlerdir. İyonyalılar yine önemli bir uygarlık arkadaşlar. Bakın Batı Anadolu'da kurulan bir uygarlık. Ee, İzmir çevresinde, Foça çevresinde e, kuruluyorlar. Bakın önemli olanlar polis, şehir devletlerine polis denir, bunu bilin. <clears throat> Olağanüstü durumlarda yönetime el koyanlara tiran adı verilir. Bunu da bilmenizde fayda var. Bakın İyonların en önemli özelliği denizlerde ticaret yapmış, ticaret kolonileri oluşturmuş ve diğeri özgür düşünce ve bilime önem verdiği için birçok günümüzü etkileyen bilim adamları çıkar. Bakın aşağıya der ki işte dört tane İyonya bilim adamı yazın. Bakın matematikte Thales ve Pisagor, tarihte Herodot, tıpta Hipokrat, felsefede Diyojen. Bunlar önemli bilim insanları, İyonyalılar için bilim insanları sorulabilir. Şimdi geldik Urartular. Başkentleri Tuşba arkadaşlar. Bizim Doğu Anadolu bölgemizde tarım ve hayvancılıkla uğraştılar. Günümüze kalan kaleleri ve sulama kanalları var. Bu kadar bilmeniz Urartularda sınav için yeterli arkadaşlar. Şimdi geldik Mısır medeniyeti. Birçok önemli faktör var arkadaşlar Mısırlarda sorulabilecek. Hemen bakalım. Ne demiş? Kuzey Afrika'da Nil Nehri ve etrafında kurulmuş olan bir medeniyet. Bakın şurası. İşte bakın burada E, ney? Piramitleri var. Evet, etrafı çöl ve denizlerle kaplı olduğu için çok fazla saldırıya uğramış diyemeyiz. Krallarına Firavun adı verilir. Ee, onun dışında tarım, ticaret ve madencilikle uğraşmışlardır. Büyük İskender işgal edip son vermiştir diyelim arkadaşlar. Önemli icatlarına bakacak olursak özellikle ölümden sonra yaşama inandıkları için mumyacılığı geliştirmişlerdir. Bakın zaten bir toplumda mezara öbür tarafta kullanırım anlamıyla, mantığıyla bir şeyler koyan bir topluluk varsa arkadaşlar bilin ki bunlarda ahiret inancı vardır. Tıp ve eczacılıkta gelişmişlerdir. Ee, yine piramitleri dünyanın yedi harikası arasındadır diyelim. Onun dışında hieroglif adı verilen resim yazısını kullandılar. Papirüs adı verilen bitkiden kağıtlar ürettiler. Nil şey Suriye'nin egemenliği için Hititlerle bilinen ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı imzaladılar. Güneş esaslı da takvimi ilk defa oluşturdular. Bunlar arkadaşlar karşınıza gelir. Şimdi İran uygarlığına bakalım. Medler, Persler ve ee, Sasaniler burada çıkmamış yok arkadaşlar. Medler ve Persler arkadaşlar İrani uygarlıklar olduğunu bilin arkadaşlar. İranlıların bir kere genel anlamda ülkeyi satraplık adı verilen eyaletlere bölmesini bilin. Bakın satrap çıkabilir. Zerdüştlük dinine inandıkları, yani ateşe taptıklarını ve dünyanın ilk posta teşkilatını kurduklarını, bunları bilin arkadaşlar. Yine sınavda Perslerle İranlılarla ilgili gelebilecek önemli noktalardır. Geldik Fenikelilere. Bunlar arkadaşlar Sami ırklarından bir tanesi. Yani günümüz Lübnan'ın da Suriye'nin güneyi ile İsrail'in kuzey bölgesinde yaşıyorlar ve tarihin bilinen ilk deniz kolonicisi devletidir. Yani bunlar e, Lübnan dağlarında yaşadıkları için Akdeniz'e kıyılarının da olması sebebiyle kolonicilik yapmışlar, ticaret yapmışlar. Ama en önemli noktalardan birisi camı icat etmeleri, çok tanrılı inançları ve on iki harfli ilk alfabeyi icat etmeleri arkadaşlar. Fenikelilerin en önemli noktası alfabedir. Bugünkü Latin alfabesinin temelini atmışlardır diyelim Fenikeliler için. İbraniler hakkında bilmeniz gereken arkadaşlar, bugünkü İsraillerin atası olup kutsal kitapları Tevrat'a göre Hazreti Musa önderliğinde Mısır'dan gelerek bugünkü İsrail topraklarında yerleştiklerini biliyoruz. Ee, İbranilerin önemi şudur arkadaşlar.
İbraniler ilk defa ilahi kaynaklı hukuk kuralları olan on emri ortaya koymuşlardır. Ve dünya tarihinde ilk defa ilahi kaynaklı kutsal kitap, tek dinli, şey tek tanrılı bir inanç olan Musevilik ortaya çıkmıştır. Detaylarına çok da lüzum olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar şuradan önemli yerlerinden e, bakalım. Şimdi e, Yunan medeniyetine bakalım arkadaşlar. Yunan medeniyeti önemli. Polis adı verilen şehir devletlerini kurdular. Yunanistan'da ilk çağda milli bütünlük sağlanamadı. Neden? Çünkü Yunanlar şehir devleti halinde örgütlenmişlerdi. Halk, soylular, tüccarlar, köylüler, köleler olmak üzere sınıflara ayrılmışlardı diyelim. Ee, onun dışında şöyle devam edelim. En önemli yerlerine bakalım. Evet, burada arkadaşlar Yunanlarla ilgili Yunanistan'ın ilk yazılı kanunları olan Drakon kanunlarını ortaya çıkarmaları ve Klistenes'in zenginlik farkı ortadan kaldırılarak herkese oy hakkı getirmesi ve demokrasi. Yani Yunan deyince aklınıza arkadaşlar demokrasinin temelleri aklınıza gelebilir diyelim. Şimdi imparatorluklar, yani Orta Çağ'da dünya dediğimiz konu. Ee, burada arkadaşlar e, bilinen ilk önemli imparatorluk İskender İmparatorluğu arkadaşlar. Makedonya Kralı ikinci. Filip'in ölümüyle tahta geçen İskender e, o güne kadar dünyanın gördüğü en önemli e, imparatorluğu kuruyor arkadaşlar. Bu noktada Anadolu, Suriye, Mısır, Mezopotamya ve İran'ın içine alan Hindistan'a kadar uzanan çok önemli bir imparatorluk oluşturuyor. Şimdi e, burada önemli bir Helenizm noktası var ama galiba kaynağımız onu içine almamış. Helenizm kavramı arkadaşlar yazılıda gelebilir. Helenizm nedir? Ee, Doğu ve Batı kültürlerinin birleşiminden ortaya gelen bir kültürdür Helenizm. Mesela Büyük İskender Doğu'da Mısır'ı fethediyor. Tanrı Kral anlayışını görüyor. E, ve Tanrı Kral anlayışından etkilenip kendisini Tanrı Kral ilan ettiriyor. Veya kütüphanecilik kültürü Batı'da var. Geliyor Mısır'da İskenderiye kütüphanesini yaptırıyor. Ama tanım, tanım olarak soracaksanız Büyük İskender'in, İskender İmparatorluğu'nun kurucusu Büyük İskender'in Doğu Seferi sonucunda Doğu ve Batı kültürlerinin birleşiminden ortaya çıkan bir kültür çeşidi diyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim Hint medeniyetine. Hint medeniyetinin en önemli noktaları bir kere arkadaşlar bunlar baharat yolunun merkezi. Yani Hindistan'da üretilen baharat, baharat yolu adı verilen bir ticaret güzergahıyla Avrupa'ya kadar e, gidiyor. Onun dışında Hintlilerle ilgili bakın kast sistemi sorularda gelir. Kast sistemi denilen halkın sınıflara ayıran ve geçişin olmadığı bir sistem. Bakın din adamları birinci sırada. İkinci sırada soylular ve askerler var. Üçüncü sırada tüccarlar ve köylüler.
Dörtte zanaatkarlar, beşte parya yani köleler var. Kast sistemi, Hint medeniyeti deyince aklımıza ilk gelen şey kast sistemi olmalı arkadaşlar. Çin medeniyetine geldik. Çinlilerin daha çok arkadaşlar işte e, icatları önemlidir. Özellikle İpek yolunun e, oluşturulması. Efendim bakın burada yazmış barut, pusula, porselen yani seramik, kağıt, mürekkep, matbaa gibi önemli icatları var. Bu icatları bilmekte fayda var arkadaşlar yazılımız için. Evet, Roma İmparatorluğu yine önemli bir e, nokta. Roma İmparatorluğu'nu bilmek lazım. Roma İmparatorluğu sırasıyla krallık, cumhuriyet ve imparatorluk biçiminde yönetiliyor. Ee, onun dışında halk patriciler ve plebler arasında mücadeleyi görüyor ve zamanla cumhuriyete geçilecek. E, Milattan önce yirmi yedide Sezar'ın öldürülmesiyle imparatorluk devri başladı ve e, krallık, cumhuriyet ve imparatorluk şeklinde yönetime geçti arkadaşlar. İmparatorluk dönemi merkezleri var. Onlar çok önemli değil. Bu noktada çıkacağını zannetmiyorum. Ancak burada önemli olan bir nokta var. üç yüz yetmiş beş kavimler göçü sonrası Roma İmparatorluğu da Doğu ve Batı olmak üzere üç yüz doksan beş yılında bölünecek. Kavimler göçünden sonra dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma yıkılacak. Batı Roma yıkıldıktan sonra geriye Doğu Roma İmparatorluğu kalacak. Doğu Roma İmparatorluğu ise bin yıla yakın devam edecek. bin dört yüz elli üçte İstanbul'u Türklerin fethetmesiyle e, Bizans İmparatorluğu dediğimiz Doğu Roma İmparatorluğu ortadan kalkacak arkadaşlar. Evet, onun dışında bu noktada size söyleyeceğim e, tarihin şöyle kısaca özet geçecek olursak: bir, tarihin tanımını bilin. İki, Mezopotamya'nın tanımını bilin. Üç, Anadolu uygarlıklarından e, Hititlerdir, şunlardır, bunlardır, bunların icatlarını, yaptığı şeyleri bilin. Dört, Mezopotamya uygarlıklarının önemli noktalarını ezberleyin. İşte yazının icadı, Sümerler, efendim hieroglif, Mısırlılar. Ee, onun dışında beş, Orta Çağ'da ortaya çıkmış olan Roma İmparatorluğu ile ilgili sorular gelebilir arkadaşlar. Onun dışında İran'daki kurulmuş işte Perslerdir, Sasanilerdir, bunlarla ilgili sorular gelebilir. Bakın bu notlarımızda çıkmadı ama Moğol İmparatorluğu var arkadaşlar. Moğollarla ilgili sorular gelebilir. İşte Cengiz Han'ın kurduğu dünyanın en büyük kara imparatorluğu olan Moğol İmparatorluğu ile ilgili sorular gelebilir arkadaşlar. Bu noktalara çalışıp e, yazılı hazırlık videolarının, yani örnek yazıları çözdüğüm videoları da güzel bir şekilde işlerseniz, incelerseniz, oradan da notlar çıkarırsanız güzel bir not alabilirsiniz. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim. Evet, görüşmek dileğiyle.